Merhabalar arkadaşlar, El İşi Düşlerim kanalına hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir video çekeceğiz. Biraz hazırlık yaptım deftere. Amigurumi terimlerini beraber bakacağız. Yazılışlarını, kısaltmalarına, iple öreceğiz tabii ki. Ne demek istiyor bu terimler. Sonrasında da bir tarif okuma yapacağız beraber. Bu minik elmayı öreceğiz arkadaşlar. Böyle bir farklı bir video olacak. Umarım amigurumiye yeni başlayan ya da tarif okumada zorlanan arkadaşlarım için çok faydalı olur diye düşünüyorum. Bazen bazı terimleri insan unutabiliyor. Geri dönüp bakabileceğimiz, böyle faydalı olacağını düşündüğüm bir video çekeceğim. Mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şimdiden kolay gelsin, iyi seyirler. Sevgili arkadaşlarım, böyle bir amigurumi terimleriyle ilgili bir liste yaptım. Şöyle yan tamamen ekrana göstereyim arkadaşlar. Belki ekran resmi alırsınız. Eğer benim gibi tarifler için bir defter tutuyorsanız mutlaka yazmayı unutmayın. Bir gün mutlaka faydası olur, ihtiyacınız olur. Kısa süreliğine bu şekilde tuttum. Şimdi arkadaşlar, genellikle Türkçe tariflerde gördüğümüz kısaltmalar var. Bunları hem beraber deneyelim. Ne demek istediğine bakalım. Hem tarifin nasıl okuyacağımız için bize de fikir olur. Sonrasında İngilizce tariflerde geçen kısaltmaları göstereceğim. Şimdi her dilde farklı kısaltmalar kullanılıyor arkadaşlar. Bazen arttırıp eksiltme yaptığından falan anlayabiliyorsunuz ne demek istediğini. Hani her dili de öğrenemeyiz haliyle. Amigurumi biliyorsunuz Japonların bir örgü sanatı oyuncaklar için. Ama ben çocukluğumdan biliyorum. Yani buzdolabı süsleri örülürdü. Böyle meyveler falan. Yani onlar daha da geliştirmiş. Yani biz de yapıyorduk tığ işi. Onlar daha farklı bir boyuta çıkarmışlar. Şimdi her ülkede yapılıyor artık. Kendimiz de çıkarıyoruz tarifleri. Arkadaşlar, en önemlisi sihirli halkayı yapmakla başlıyoruz. Gözünüz hiç korkmasın. Bilen arkadaşlarım direkt tarif kısmına da geçebilir. Elma anahtarlık minik elmayı örmek için. Ama yeni başlayan arkadaşlarım ya da zorlanan arkadaşlarım kademe kademe gidelim. Hemen kenara alayım.
Öncelikle sihirli halka yapmakla başlayacağız. Sihirli halka genellikle SH diye kısaltılıyor arkadaşlar. Hemen tarifimizi yapalım. Benim genellikle kullandığım kolay yöntem arkadaşlar. Böyle ipimi sardım. İpimi ön taraftan aldım ve bir kez döndürüyorum etrafında. Baş parmağımla tutuyorum bunu. Bu birleştiği noktayı. Tığımı geçiriyorum. İpimi tığımla alıp bir kez zincir çekiyorum. Şu an benim sihirli halkam hazır. Bunun içerisine tarif ne diyorsa artık 6 tane mi 8 mi 7 mi sayısı fark etmiyor. Ne kadar sık iğne istiyorsa bunun içini doldurarak devam edeceğiz. Hemen yapalım. 6 tane sık iğne yapalım arkadaşlar. 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi sihirli halkamızı kapatmak için arkadaşlar bu boşta kalan ipimizi çekiyoruz. Bazı terimleri iç içe geçmiş halde göstermiş olacağım. Sihirli halka, ya pardon, sık iğne X ya da SI, yani C ile gösteriliyor arkadaşlar. Şimdi ilmek kaydırmayla birleştireceğim. CC diye geçer genellikle. Şu an 6 tane sık iğnemizi yaptık. Karşı tarafa geçiyorum. İlmeğimi geçirdim. Bu şekilde ördüğüm ilmeği de geçirdim. Hiç örmeden sadece ipi ikisinden de geçirmiş oldum. Bu CC diye geçiyor arkadaşlar. Şimdi farklı bir sihirli halka yapalım. Bu tarafa alalım. Amigurumi'ye ilk başladığım zaman öğrendiğim tekniği yapayım. O bayağı zorluyor arkadaşlar. Ama öğrenmenizde fayda var. Çünkü eğer kalın ya da iki katlı öreceğiniz ipleri iki katlı örmeniz gerekiyorsa genellikle kullanın. Çünkü aradaki delik çok boşluklu oluyor. Ama bu yöntemle yaptığınızda çok rahat sıkabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar yine avucumu bu şekilde tuttum. Bu iki parmağımı kullanacağım şimdi. İpimi buraya parmağıma sardım. Bir kez doladım. Hatta şunu sökelim. Baştan yapalım.
Bu şekilde doladık ipimizi. Hatta daha da uzun bırakalım. İki kere dolamamız gerekiyor arkadaşlar. Bir kez doladım. Tekrar bir kez daha doladım. Şöyle ipimi tekrar sardım. Biraz bol kaldı. Yine tutuyorum parmağımla bu ipimi. Bu iki ipi arasından ipimi geçirdim ve zincir çektim arkadaşlar. Şu an iki tane ip gözüküyor halkamız için. Bir tane de çekme ipimiz var. Yine içerisine 6 tane sık iğne yapalım. 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi arkadaşlar bu ipi çektiğim zaman sadece bir tanesi geliyor. Çektiğimizde bu geldi. Bize şu an tamamen asla çekmeyin. Şimdi bununla diğer ipi sıkılaştıracağım. Şu halkayı sıkılaştıracağım. Çekelim. Hangi taraftan küçülmeye başlıyor diğer halkamız? Buradan çekince küçülmüyor arkadaşlar. İpimiz geliyor. Demek ki diğer taraftan çekeceğiz. Şu an halkayı kapattık. Ve şu ipimle diğer halka ipini çekmiş oluyorum. Evet arkadaşlar, bu da farklı bir yöntem olan sihirli halkamız. Yine CC ile karşıdaki ilk ilmeğimden ipimi ilmeğimi geçirdim. İlmek kaydırma diyorum. Genellikle kısaltmalarını kullanmamaya çalışıyorum tarif verirken. Daha açıklayıcı oluyor arkadaşlar. Ama bir tarif geldiği zaman karşınıza genellikle kısaltmaları yazılıyor. O yüzden tarif okurken insan biraz zorlanabiliyor. Şimdi devam edelim. Zinciri farklı bir zamanda göstereyim. Sık iğnemizi biliyoruz. Şimdi yukarıya çıkalım arkadaşlar. Bir zincirle çıkalım. Aynı yere batalım arkadaşlar. Şimdi sık iğneyi tarif edeyim. Ağız kısmına ip almadan ilmeğimizin içinden geçiyoruz. Bu ikisini birleştiriyoruz iple. Sık iğnemiz bu arkadaşlar. Bu şekilde Sık iğnemiz. Şimdi tarifte diyecek ki bazı tariflerde zincir çekerek devam ediyoruz. Spiral örülmüyor arkadaşlar. Bazı tariflerde ise spiral örüyoruz. Bunu zaten tarifin devamında ZN diye yazar, zincir. Senin bir zincir çekmeni ve sonrasında devam etmeni ister. Şimdi biz arttırmayı göstereyim arkadaşlar. Spiral öreceğim. İkinci sıramızda toplam 12 tane sık iğnemiz olması gerekiyor. Her ilmeğe çift batacağız. Şimdi sık iğnemin içerisine 2 tane sık iğne yapıyorum. Arttırmayı arkadaşlar genellikle V diye gösteriliyor. Çoğu zaman karıştırılabiliyor. A ve E azaltma için, eksiltme için kullanılır arkadaşlar. Ve arttırma için kullanılır. Şimdi arttırmamızı yapalım. Her ilmeğe çift batıyoruz. Toplam sıra sonunda 12 tane sık iğnemiz olacak. Bu şekilde ördüğümüz zaman başlangıcın neresine olduğunu bilemeyebiliriz arkadaşlar. Mutlaka ilmek belirleyicisi kullanın. Çok farklı aparatlar satılıyor arkadaşlar. Bu hani standart bilinen aparatı. Genellikle örürken ben bunu kapatmıyorum. Daha pratik geliyor bana. Şimdi sıramızı tamamladığımız zaman ister sıranızın sonuna koyun, isterseniz sıra başına koyun. Şimdi sıra başına yapacaksanız mutlaka o sıra başındaki ilmeği örün. Çünkü bununla örmek çok zor oluyor arkadaşlar. Sıra başındasınız mesela. Eğer ki öyle bir aparatınız yoksa, genellikle tariflerimde bu malzemeyi unuttuğum için hemen bir ip kesiyorum, onu kullanıyorum. Tavsiye ederim. Almak zorunda değilsiniz. Ama insan hevesleniyor tabii ki. Ben ilk başlarken bütün malzemelerini almıştım. Alabilirsiniz tabii ki. Ucuz bir şey zaten. Şimdi ikinci sıramızda yine bir arttırma yapalım. Şimdi bir tane X yapacağız. X neydi? Sık iğnemiz.
Sonrasında V yapacağız. Bunu genellikle parantez içinde yazar arkadaşlar. X der, V, sonra bunu kaç kez tekrarlayacağınızı yazar. Bu çarpı işareti ve parantez gördüyseniz bu parantezin içindeki işlemi işte 5 kez mi, 6 kez mi, 7 kez mi tekrarlamanızı ister. Parantez içini bu çarpı işareti kadar ya da yıldız işareti kadar tekrarlamanız gerekiyor. Sık iğnemiz, sonra arttırmamız var. Bunu 6 kez tekrarlamamızı ister. Sıra sonunda da 18 tane sık iğne olur. Bazen kaç tane olduğunu yazar sıra sonunda, bazense yazmaz. Sadece hangi işlemleri yapacağınızı yazar. Şimdi arttırmayı yapalım. Eksiltmeyi göstereceğim. Şimdi arkadaşlar sıra başına geldik. Diyelim ki burayı da örelim. Sıramızın başı burası. Bir tane sık iğne ördük. Şimdi eksiltmemizi istiyor. Eksiltmemizde diyelim ki 3 tane sık iğne, sonra eksiltme var. Ne yapacağız o zaman? 2 tane, bu da üçüncüsü oldu. Sık iğnemizi ördük. Bunu bu tarafa alayım. Eksiltmeyi nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Bu iki ilmeği bire düşürmemiz gerekiyor. Ya sadece böyle bu şekilde içlerinden geçiriyoruz ilmekleri. Üçünü birden birleştiriyoruz. Bu bir eksiltme. Özellikle oyuncak bebek oyuncaklarda ördüğünüz zaman bu eksiltme o kadar net haliyle gözüküyor ki yapmayın. İlk zamanlar ben de yapıyordum. Sonrasında çok daha estetik duran bir eksiltme öğrendim. Tariflerde genellikle onu yapıyorum. Arkadaşlar bu iki ilmeğin ön tarafından buna şimdi iç içine geçmeli bu tariflerdeki kısaltmaları göstereceğim arkadaşlar. Hepsi birbiriyle iç içine geçti. Şimdi ön lobdan örmek deniyor arkadaşlar. FB ya da flo diye geçer tariflerde. Şimdi bizim böyle V şeklinde ilmeğimizin üzeri iki parçalı. Bunun ön tarafına flo deniyor. Ön tarafından diyorum ben genellikle tariflerde daha kolay oluyor. Ama yazılı tariflerde flo diye geçer. Bu arka taraftaki parçasına ise blo deniyor.
Back, yani geri kısmında arka lobdan örmek anlamına geliyor arkadaşlar. Yani bazı kısımlarda arkadan örmenizi istiyor, bazen ön taraftan. Şimdi eksiltme yaparken buradan geçtim ve bu ikisini ön taraftan aldım, ipimi geçirdim ve ikisini birleştirdim. Bu şekilde sık iğnemizi kapatmış olduk. Bir eksiltme yaptık arkadaşlar. Kadife iplerde hani bu şekilde yapmak zor oluyorsa diğerini de yapabilirsiniz. Zaten kadife çok böyle yüzeyi pürüzlü olduğu için çok net gözükmüyor zaten eksiltmeler. Diğeri daha kolayınıza gelebilir. Bu şekilde her iki ilmeği ip geçiriyorsunuz içinden. Üçünü birden birleştiriyorsunuz. Diğerinde ise ön taraftan her ikisinin de içinden tığ geçiriyorum. Tığımın üzerine aldım. İkisini birleştirdim. Sonra ikisini birleştiriyorum arkadaşlar. Şimdi bu sıramızda bunu tarif ettik. Ön lob, arka lobu öğrenmiş olduk. Eksiltmeyi öğrendik. Ne yapacağız? Ve arttırma dedik. CC ilmek kaydırma, HDC. Genellikle yalancı sık iğne diye söylüyorum. Tekli trabzan diye de geçiyor arkadaşlar. Bu şekilde yazılışı var. Yalancı sık iğnede arkadaşlar ilmeğimizi tığımızın başına ip doladık. Şunu çıkartayım ben. Tarif için kullanıyorduk. Şu an bir tarif uygulamıyoruz. İp doladık. Sonra sık iğnemizin üzerine battık arkadaşlar. Normalde ikili trabzan falan yapmamız gerekiyor ip doladığımız için ama yapmıyoruz. Üçünü birden birleştirdim. Bu normal sık iğneden daha tok duruyor. Tariflerin bazı kısmında bu şekilde geçer. İp doluyorum. Normal sık iğne yapar gibi bu sefer üçünü birden geçiriyorum arkadaşlar. Sık iğnemizde direkt batıyorduk. Bu ikisini birden geçiriyorduk. Yalancı sık iğnemizde ise bu üçünü birden. Sonrasında DC diye geçen kısaltması DC olan ikili trabzanı göstereyim.
Yine tığımın başına ip doladım. Sık iğnemin üzerine batıyorum. Sık iğne olmak şart da değil. Yani ikili trabzanın üzerinde olur. Yani örme şeyini gösteriyorum arkadaşlar. İlla ki sık iğne üzerinde olması gerekmiyor. İlmeğime battım. Öyle söyleyeyim. İkisini bir çektim. İkisini bir çektim. İkili trabzan arkadaşlar. Bazıları ise birini bir çekiyor. Sonra üçünü birden çekiyor. Bu şekilde yapanlar da var. Ama ikili trabzan sonuçta hem akılda kalıcı oluyor arkadaşlar. İp doladık. İlmeğimize battık. İkisini bir, ikisini bir çektik. Bu ikili trabzan. Bir de üçlü trabzanımız var. TR diye geçiyor arkadaşlar tariflerde kısaltması. Şimdi iki tane ip doladım arkadaşlar. İlmeğime battım. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir çektim. Üçlü trabzan yaptım. İki kez ip doluyorum. İlmeğime batıyorum. İkili, ikili ve ikili çektim. Üçlü trabzanımız da bu. Şimdiki tarifimizde WV arkadaşlar aynı deliğe 3 tane sık iğne batmak anlamına gelir. Genellikle bebek ayaklarını, ayak tabanını patiklerde kullanılan yöntemler, çantalarda, yani köşeyi dönerken kullanılıyor genellikle bu yöntemler. Şimdi sık iğnenin içerisine 3 tane sık iğne yapıyoruz. Aynı yere batıyoruz. Buna WV diye geçiyor arkadaşlar. Aynı yere 3 tane sık iğne yapmak. Yani bir tane sık iğnemizin içine 3 tane sık iğne yapıyoruz. Eğer M harfi gördüyseniz tam tersi 3 tane sık iğneyi birlikte eksiltiyorsunuz arkadaşlar. Eğer M harfini gördüyseniz bu şekilde 3 tane sık iğnemin içinden ilmek geçirdim. Bu zaten başlangıçtaki ilmeğimiz ve hepsini birden eksiltiyorum. Bu şekilde. Bir de bunların birleştirilmiş halleri oluyor. Hiç kafanız karışmasın arkadaşlar. VHDC diye gördünüz. Bu ne acaba? Hani HDC'yi öğrendim. Yalancı sık iğne ya da tekli trabzan. V neydi peki? O da arttırma arkadaşlar. Yani diyor ki yalancı sık iğne. Aynı yere iki tane yalancı sık iğne yapacaksın. Arttırmasını yapıyoruz yani.
Aynı yere iki tane yalancı sık iğne batmak anlamına geliyor. Arttırmada biliyorsunuz V idi. Sık iğnemizde V ne demekti? Aynı yere iki tane sık iğne batmaktı. Eğer HDC diye görürseniz iki tane yalancı sık iğne batmak oluyor. Eğer yine VDC diye görürseniz bu da aynı yere, aynı ilmeğe iki tane ikili trabzan batmak anlamına geliyor. Yani çoğaltma, arttırma anlamına geliyor arkadaşlar. Sadece neyi çoğaltmanız gerektiğini söylüyor. İkili trabzanı mı, yalancı sık iğneyi mi ya da sadece V görürseniz sık iğneyi mi? Tariflerde bu şekilde geçer. Aynı yere ikili trabzan yapmak anlamına geliyor. Galiba bu sayfamız tamam arkadaşlar. Bir de farklı olarak zincir çekmeyi göstereyim. Biraz zincir çekerken başlangıcını çok hızlı yapıyorum. El alışkanlığı olmuş arkadaşlar. Şimdi ipimi tuttum. Tığımla böyle bir çevirdim arkadaşlar ipimi. Şu an ipimin ortasında tığım. Bu şekilde geçirdim. Şu başlangıç yerini tutuyorum arkadaşlar. Daha büyük de tutabilirsiniz, böyle geniş. Yani şöyle arasında kalacak. Şimdi bir kere zincir çektim. Bunu bıraktığınız zaman açılır. Sıkılaşmadı çünkü. Bir zincir daha çektim. Şu an başlangıç kısmımız hazır. Ve kaç zincir gerekiyorsa tığımı doluyorum. İlmeğimin içinden geçiriyorum. Doladım, içinden geçirdim. Eğer hiç tığ işiyle uğraşmadıysanız öncelikle zincirle başlamanızı tavsiye ederim. Ta ki hepsi birbirine artık boyutları benzemeye başladığı zaman diğer teknikleri öğrenebilirsiniz. Çünkü bazen çok sık olur, bazen çok bol olur ilk başladığınız zaman. Pes etmeyin. Çok kısa sürede zaten öğreneceksiniz. Bu şekilde zincir çekiyoruz. Hadi bakalım. Eğer tığla yapamam ben ilk şeyi diyorsanız arkadaşlar, şöyle parmağımla çevirdim.
Ve mutlaka yani şu hali olması gerekiyor arkadaşlar. Yani ipimin şöyle göstereyim. Şöyle duracak. Şimdi bu durdu böyle. Hemen bu birleşme noktasına parmağımı koydum. Bir şekilde bu şekilde arkadaşlar içinden ipimi geçirdim. Bırakmıyorum. Bunu da bırakmıyorum. Burayı da bırakmıyorum. Bir zincir çektim. Artık sıkılaştırabilirim. Bu şekilde. Umarım yapabilirsiniz. Yani deneye deneye öğrenirsiniz mutlaka arkadaşlar. Çok zevkli bir şey örgü örmek. Gerçek bir terapi yani. Şimdi Türkçe terimlerimiz bunlar arkadaşlar. Bir de İngilizce halini buldum. Yine yan çevireyim arkadaşlar. Bakayım. Bunları ekran görüntüsü alabilirsiniz. Dediğim gibi eğer not defteriniz varsa mutlaka yazarak da öğrenmek çok daha kolay oluyor. Şimdi arkadaşlar ben zaten hani Türkçe hallerini tarif ettim. Şimdi bunları okuyalım beraber. MR başlangıç sihirli halkamız oluyor arkadaşlar. Magic Ring, Magic Circle diye geçer. ST diye kısaltması stitch, ilmek demektir. SL, ST, slip stitch, yarım sık iğne demek oluyor arkadaşlar. SC, single crochet, sık iğne demek oluyor. Back CH, şimdi çok da okunuşları nasıl geçiyor çok bilmiyorum. Beginning chain, başlangıç ilmeği. HDC, half double crochet, tekli trabzan, yalancı sık iğne. DC, double crochet, ikili trabzan. TRC, treble crochet, üçlü trabzan. DTR, double treble, dörtlü trabzan. Increase arttırmak demek oluyor arkadaşlar. Inch diye geçiyor. Arttırmak. Dec diye decrease azaltmak, eksiltmek anlamında. Eğer bu şekilde farklı bir tarif görürseniz SC 2 tok single crochet two together diyor. Yani arttırmak Pardon, eksiltmek demek oluyor. Decrease ile aynı anlama gelir diyor. Yani iki tane ilmeği birleştir diyor. Eksiltme yapmak anlamına geliyor. Eğer üçlüsünü görürseniz 3 tane ilmeği aynı anda toplayıp eksiltmek anlamına geliyor. SK, skip, atlamak. RNDS de olabilir sonunda. Round ya da rounds, sıralar. Yani birinci sıra diyor mesela. Bizim halka birinci sıramız, ikinci sıramız. Onları tarif ederken İngilizcesi bu şekilde. Tog, together demek birlikte. Yo diye kısaltılmış yarn over, yani tığa ip atmak, baş kısmına ip almak gibi düşünün. Yine parantez, köşeli parantez, yanında yıldız işareti. Bu işarette içindeki anlatılan kısmın kaç kere yapılacağı anlamına geliyor arkadaşlar. Yani dilim döndüğünce söylemeye çalıştım. Dediğim gibi mutlaka gördüğünüz zaman faydalanacaksınız. Bunlar çok geçiyor çünkü İngilizce tariflerde. Başka tariflerle ilgili, yani terimlerle ilgili olan çalışma kısmım bu arkadaşlar. Şimdi beraber bir tarif okuyacağız ve öreceğiz. Böyle alıştırma gibi oldu. Hemen bunu kenara alıyorum. Eğer ekran resmi ya da bunlarla ilgili sıkıntılarınız olursa Instagram'a ya da YouTube'da yine yorum kısmına yazarsınız arkadaşlar. Instagram'dan da bunu resmini çekerim, yine gönderirim size. Böyle bu şekilde hemen tarifimize geçelim. Arkadaşlar bu elmayı öreceğiz. Hemen malzemelerini getireyim, başlayalım.